İlk defa bir iPhone aldın, aman Allah'ım hangi ayarları yapman lazım ki iPhone'u iPhone gibi kullanasın. İşte sana bunları göstereceğim, hemen peşime takıl. Bu videoyu da iPhone kullanan bir arkadaşına kesinlikle yolla. Arkadaşlar, telefonunuzun ayarlarına giriş yapın. Ardından genel kısmına gelin ve burada arka planda uygulama yenileyi kesinlikle kapatın. Geri gelin arkadaşlar. Burada pil kısmına gelin. Ardından şarj ediyor kısmına gelip iyileştirilmiş pil şarjını aç ve %100 olarak işaretle. Geri gel. Düşük güç moduna ihtiyacın olmadığı zamanlar kesinlikle kapat. Gizlilik ve güvenlik kısmına gel. Konum servislerini kesinlikle kapat. Takip kısmına gel. Bunu kapalı tut. Geri gel. Ardından kamera kısmına gel. Kamera kısmında kamera ayarların şu anda açık tutuyorum. Benimle aynı olsun. Çok daha yüksek kalitede çekim yaparsın. Bunlar çok önemli. Bütün ayarlarımı sana gösteriyorum. Videoyu yavaşlatarak izleyebilirsin. Özellikle HDR videoyu kullanıp direkt telefonda edit yapıp paylaşıyorsan çok daha kaliteli işler çıkartabilirsin. Biçimler kısmındaki ayarlarımı da gösteriyorum. Ayarları koru kısmını da gösteriyorum. Kamera ayarlarını böyle yaparsan çok daha verimli olur. Kesinlikle bu ayarları yap. Ardından bildirimler kısmına gel. Allah korusun yaşadığın yerde deprem falan olursa önceden sana haber versin diye hayatı uyarı bildirimlerini ve kayıp kaçırma uyarı bildirimlerini de aç. O da telefonun kaçırılırsa sana yardımcı olur. Son bir ayarlama daha göstereceğim. Bence en kritik ayarlardan birisi bu. Uygulamalar kısmına gel. Fotoğrafları bul. Fotoğraflar uygulamasında iPhone'da en iyi saklamanın seçili olduğundan emin ol. Bu ayarları yapmadan iPhone kullanıyorum deme. Bir arkadaşına gönder. O da bu bilgilerden faydalansın.